Cengiz, ne yaptın? Konuştun mu adamla, hallettin mi işi?
Gel.
Ne oldu?
Ya o adam Melike'yi kovmaz. Yok yani onu unut. Da asıl yeni bir fırsat çıktı şimdi.
Fırsat mı? Ne fırsatı?
Az önce evin önünde lüks bir araba. Arabanın içinde kim var bil.
Kim?
Kenan'ın anası.
Ne istiyor? Niye gelmiş?
Melike'yi görmeye gelmiş ama öyle bir asil kadın bir göreceğim. Böyle asalet akıyor her yerinden. Anladı herhalde bu Melike'nin bir suç işlemeyeceğini. Bir göresim geldi diyor. Kız ister misin sen bu alsın götürsün bizimkini Mardin'e?
Cengiz, sen delirdin mi? Sen hatırlamıyor musun bu kadının mahkemede avaz avaz bağırdığını, ortalığı yıktığını, intikam yeminleri ettiğini hatırlamıyor musun Cengiz? O kadın Melike'yi bulursa yaşatmaz.
<laughs> Ya yok be. Yok be ya, olur mu öyle şey? Ya dağ başım burası ya. Allah Allah.
Nerede şimdi, kapının önünde mi?
Yok gitti. Melike'nin iş yerini sordu, ben de söyledim.
Ne yaptın sen?
İş yerinin adresini söyledim işte Melike'nin.
Cengiz, Kenan'ın anası Melike'nin iş adresini sordu, sen de onu söyledin mi?
He.
Cengiz, bu kadın Melike'yi bulursa yaşatmaz, öldürür.
Öldürür mü? Yani şimdi sen söyleyince böyle birden aklıma geldi. Hani yani senin dediğin gibi olursa da hani biz de o zaman yani dertlerimizden kurtulmuş olmaz mıyız? Oluruz diye düşünüyorum.
Cengiz, saçmalama.
Melike benim kardeşim.
Tamam, doğru doğru.
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Beni anlıyor musun Cengiz? Benim kardeşim Melike. Ben o kızın hayatını mahvettim. Ben mahvettim, ben yaptım bunu. Ne yapacağız şimdi?
Ya bir öylesine söylemiş oldum dememişim say ya.
Bir de üstüne canını mı alacağım kızın?
Yok canım, tabii tabii tabii. Aynen.
Duymayacağım bir daha. Duymayacağım bir daha Cengiz. Ara şimdi Melike'ye haber ver.
Ya nasıl arayayım? Kadının telefonu yok ki.
Tamam. Tamam kalk gidiyoruz kalk.
Yani bir dahaki toplantıya daha çok şey toplayıp geleceğim.
Bitti mi toplantı? Ne haber? Yüzler gülüyor bakıyorum.
Yani çok verimli geçti diyebiliriz.
İyi, aferin sen de ayak uydurdun gördüğüm kadarıyla. Güzel.
Ya çok iyi ayak uydurdu. Hiç susmadı toplantıda sağ olsun.
Ne güzel. Demek ki fikirleri var Kerim. Hazal bundan sonra hep senin yardımcın olsun. Tabii bu projede sen bunu bir asistan gibi düşün. Tamam.
Baba bu sefer sence de biraz fazla ileri gitmedin mi?
Duru ne diyorsun kızım herkesin arasında?
Ben istemiyorum dedikçe sen getirdin benim burnumun dibine sokuyorsun. Zaten girdi bir kere toplantıya, gördü ne görecekse artık gitsin. Yani servise mi yardım ediyor, resepsiyonda mı duruyor, ne yapacaksa onu yapsın ha?
Kızım.
Oldu canım. Yerleri sileyim bir de istiyorsan ha, ne dersin?
Ya pardon da sen ne mezunusun tam olarak? Yani var mı bir başarı belgen? Bir sertifikan, bir şeyin var mı? Ha, dil biliyor musun mesela? Biliyor musun?
Yani ama Haluk Bey aşk olsun yani. Ben buraya böyle aşağılanmak için mi geldim ya? Bilseydim hiç buraya adımımı dahi atmazdım ya. Benim annemin yaptığı büyüklüğün karşılığı bu mu?
Dur ağlama Hazal dur. Ağlama tamam.
Oscar vermeliler sana gerçekten.
Yani bir Kerim'in asistanı olacağım sadece. Sen niye buna bu kadar sinirlendin acaba?
Duru, benim için sorun değil gerçekten.
Ya nefret ediyor benden ya. Benden gerçekten nefret ediyor. Sevmiyor beni. Ben sana ne yaptım ya? Ne yaptım ben sana?
Ya resmen oynuyor ya, görmüyor musunuz?
Duru.
Ne?
Kız ağlıyor.
Ne yapayım?
Biraz sakin ol.
Evet dur birazcık sen de şey yapma ya kızım.
Ne yapmayayım baba? Ne yapmayayım? Yeter artık, tamam istemiyorum hiçbir şey.
Evladım.
Sí, sí se ha realizado el pago. Estará en 2 semanas. Ujú.
Completaremos el proceso de registro cuando llegue. ¿Verdad? Vale. Vale, gracias. Tenga un lindo día.
Anne şu kızı kapının önüne koy yoksa yine karakolluk olacağız söyleyeyim.
Hayatım biraz sakin olur musun lütfen?
Olamıyorum, olamıyorum. Babam da sanki bana inat yapıyor ya.
Bir tanem onun inadı sana değil bana.
Ama niye yani? Bak anne böyle olmaz. Bu kız resmen mağdur oynuyor. Ben de sanki böyle ona eziyet eden zengin kızmış gibi görünüyorum. Ya Kerimlerin karşısında beni ne duruma düşürdü bir bilsen.
Haklısın bir tanem. Biraz sakin ol. Yakında hepsi bitecek. Bizim o kızla da ailesiyle de hiçbir bağımız kalmayacak.
Nasıl kalmayacak?
Biraz sık dişini.
Yani bana sorarsan o kız da annesi de hiç masum tipler değiller. Ve biliyor musun? Ve ben babama bunu kanıtlayacağım.